Merhaba arkadaşlar, Oyun Çılgını kanalına hoş geldiniz. Ben Harun. Ee, bugün sizlerle birlikte çok keyifli bir Agar nokta io oynayacağız. Agar nokta io serisi. Hemen başlayalım böyle. Şöyle biraz yavaş olalım ya. Yavaş yavaş oynayalım işte. Yani mobilden oynadığım için tabi biraz zor. Oo, bunlar takım herhalde ya. İki kişi. Tabi bu oyunda takım daha iyi. Takım oyunuyla. Ama ben yine de tek başıma vereceğim mücadelemi. Bu da benim peşimde Tunusya. Uzaklaş. Uzatacak. Kaç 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 kaç. Sıkıştırdılar arkadaşlar. Of. Evet. Ee, kanalımız yeni olduğu için evet, e, daha yeni videolar yüklüyoruz. Ben her gün bir mobilden video yükleyeceğim. Ee, Onur ve Baran arkadaşlarımız da videolar yükleyecek. Zaten e, izlediyseniz Baran arkadaşımız P E S iki bin on altı ve e, şöyle G T A beş çekmişti derken yedi bizi. Tekrar oynayalım. Tabi mobilden çok zor arkadaşlar ya. Hani bilgisayarda yine bir hızlı şekilde büyüyorsun. Bir şeyler oluyor. Buradan zaten mobilden e, arkadaşlarınızla oynayamıyorsunuz. Bilgisayardan oynayabiliyorsunuz sadece. Yani öyle kötü yanları var. Kaçıncıyız diye bakalım. Bakmasak daha iyiydi. elli dokuzuncuyuz. Evet. Kapatsın ya. Evet. Hadi bakalım. Yavaş yavaş liderliğe ulaşacağımı ümit ediyorum. Derken derken gitti. Hadi bakalım. Bir kere daha deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, e, videoları beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Evet. Ve e, oyunları severseniz her gün bir oyun atacağım için mobilden yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle geçelim. Nasıl? Nasıl musallat oldu bize. Evet. Şu hoppa. Gittik. Bir türlü büyüyemiyoruz arkadaşlar ya. Bilgisayarda mı oynasam şimdi birinciydim. Olmaz ki böyle ya. Birinciydim. Bir de ben Türk serverında oynuyorum. Avrupa serverında oynasam zaten geçemezler beni. Bir de hızlı oynadığımız için arkadaşlar önümüze birisi çıkınca kolayca bizi yiyebiliyor.
Onun için biraz daha yavaş oynayacağız. Ki oynayamıyoruz tabi. Bakalım. Hedefim. Bu adam beni nereden gördü şimdi? Ben sessizce yolumdan gidiyordum ya. Bu adam nereden gördü beni? Arkadaşlar. Tamam ya, ben pes eden birisi değilim arkadaşlar. Deneyeceğim. İlk ona gireceğim yani. En kötü ilk ona gireceğim arkadaşlar. Evet. Agar nokta io'da çok oynamıyorum ama hani sevilen bir oyun. Çekeceğim. Agar nokta io, Minecraft, Mortal Kombat gibi videolar çekeceğim. Çeşit çeşit. Yani istediğiniz videoyu çekebilirim. Yorumlarda yazarsanız çekerim. Şöyle geçelim. Oo. Orada bir takım gördüm sanki. Gel seni bir şey yapmayacağım ya. Besem mi? Gel bakayım buraya. Oo, yok aynı boydayız. Yemez. Şunun parçalarını yesem o da beni yer. Musallat oldu yine ya. Abicim bırakın peşini, ben ne istiyorsunuz ya? Şöyle. Ee, Tamer abimizi hepimiz tanıyorsunuzdur. Onun oyun delisi varsa bizim de oyun çılgınımız var diyoruz. Onun kadar profesyonel olmasak da elimizden geldiği kadar video yükleyeceğiz. Size eğlendirmeye çalışacağız ve ileriki videolarda cezalı iki kişilik videolar yükleyeceğiz. Ben Onur'la kapışacağım. Onur Baran'la, ben Baran'la. Değişecek. Derken yavaş yavaş ben de büyüyorum. Tabii birisi bana parçasını fırlatmazsa. Şöyle şunu yedik mi? Yani hadi bakalım. Arkadaşlar videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Çok güzel videolar yükleyeceğiz ileride, ileriki videolarımızda. Tabii Baran arkadaşımız da e, PlayStation üzerinden çok güzel videolar yüklüyor. E, sıra bakalım Onur arkadaşımız ne yükleyecek. Ona bakacağız. Böyle arkadaşlar, yani diyecek başka bir şey yok diyelim. Ve oyunumuza konsantre olalım. Ben şunu yerim ya. Fırlatsam. Şöyle. Diyeceğim. Oo, burada gruplaşma var ya. Orada bir şeyler var yani. Hiç girmeyelim oralara hiç. Evet, hiç oralara girmeyelim diyoruz. Girmeyelim diyorum. Tamam.
Arkadaşlar yani şaka maka yani ilk on sekize şu an girdik, bakalım. Hedefim ilk ondu. Hedefimi gerçekleştirebilecek miyim? Evet. Oo, çok güzel, çok güzel. Hadi bakalım. Sen, senin değilsen var ya. Ne kaçıyorsun ya? Bir ham yapacağız seni ya. Gel buraya. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle. Ya yiyemezsin. Sen kimi yiyorsun? Evet. Koskoca oldum ya. Kocamanım. Hoppa. Haydi bakalım. <laughs> Ben o kadar kolayca yiyebileceğim sandım. Haydi bakalım isimsiz çocuk. Gel bakalım, gel gel. Seni bir oynatalım ya. Ne oldu? Şurada hareketsiz şeyler vardı. Evet, Türkiye. Vay. Yedi. Yedi. Yemedi. Yem. Arkadaşlar korktum, başıma geldi. Neyse arkadaşlar, ee, bir videonun daha sonuna geldik. Video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, ee, ve özellikle Oyun Çılgını kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.